Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Petrolhead'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Petrolhead'da uzun zamandır <laughs> beklediğimiz bir görevi yapacağız. Şimdi arkadaşlar geçen güncellemede bir böyle görev etkinliği gibi, etkinlik demeyelim hani görev e, yapma yeri gibi bir şey geldi. Şimdi tam anlatamıyorum ama gösterince anlayacaksınız oyunda. Ve bunun da heh, şu. Saygınlık puanları haritadaki bazı günlük görevlerden ve bazı özel görevlerden elde ediliyor. Şu anda benim kırk beş. Tabii ben bunu şurada bazı görevler yaparak aldım. Şimdi bir karaktere ihtiyacımız varmış. Oyunda diyor ki Carl'a ihtiyacınız var. Carl karakterine. Yani daha doğrusu buna. <laughs> İnşallah budur. <clears throat> Öyle diyeyim yani, budur. Aç diyelim. Eee heh, şey yapmıyormuş, tamam. Şimdi bunu açtık. İnşallah budur. Şimdi ben bir hızlı araba seçeyim. Belki ee, şey olabilir. <laughs> Hızlı görev falan olabilir. Şimdi hangisini alsam ya? Evet, i sekizi alabiliriz. Ama evet, i sekizi alalım. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben oyunda bir e, o bir dakika haritaya girip geleyim. Ne yapıyor lan bu değil mi? Ne oluyor ya? Bir şey oluyor mu? Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi açılmasını bekliyoruz. Oyun demin bir donar gibi bir şey oldu ama tam anlamadım onu. <clears throat> Bu arada artık yakında bir güncelleme gelir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle e, hemen çarpalım. Bir ses verelim tabii. Araba zıpladı lan. İnşallah. Hı. Peki ben bu adımı nereden bulacağım? Ha. Ha. Şu yeşil yere gideceğim yani. Okey. Ee, ben buraya nasıl gideceğim onu da bilmiyorum da. Hı.
Tamam. Buradan sonra artık ben bulurum herhalde. Yani bu bir harita. Şöyle, şöyle gidince. Ha, tamam. Şimdi orada. Peki ben oradan nasıl bulacağım? Hı, şu herhalde. Değil mi? Bence de bu. Evet, bu bu. Ha. Tamam, kaçarız ya, kolay. Diyeceğim deyip kaçamıyormuş falan. Ha, şimdi ben polisten kaçınca bana bir puan verecek herhalde muhtemelen. Acaba kaç puan verecek? Şu anda ben kırk beş puandayım. Çaylak diye gösteriyor beni. Ee, ha, ama tabii ki de bu çaylaklık ağzına tüküreyim, dur. Bir dakika arkadaşlar, araba çok bir şey oldu, dur. Bir dakika. Bir dakika dur. Bu, bu araba çok savruldu bu arada hızlıyken. Hmm. Allah. Gerizekalı. Yani şimdi Allah. Bir dakika. Hızlı kaçmam lazım. Hadi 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 hadi. Heh. Ha, on beş puan verdi. Yani ben altmış puan aldım. Bu durumda. Güzel. Ee, altmış puan oldu. Şimdi aynı yere mi gideceğim? Evet galiba evet aynı yere gideceğim. O yüzden gitmeyeceğim. Direkt şöyle yapalım. <laughs> Buradan daha kolay bulması tabii. Şimdi evet, peki bunun belirli bir süresi var mı görev yapmadan yoksa? Dur bakalım. Hmm. Ha, aynı görev yani bunu şimdi aynı görev yapmak mantıksız açıkçası. Bir taksi görevi yapalım bakalım şimdilik. Biraz para kazanalım. Hem param bitmiş. Şey, geriye dönelim.
Peki farklı haritalarda bunlardan var mı bilmiyorum. Ee, buna bakmak lazım aslında. Şimdi dur şunu bitirip bakayım mı? Olmadı farklı görev belki haritalar, belki farklı bir şey vardır. Dur. Dediğimi anlamak istedim. Anlamak istedim. Dur bakalım. Belki farklı bir haritada şey vardır yani. Şimdi olay. Şimdi biz bir ana menü diyelim. Arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi böyle böyle puan biriktireceğiz. Sonra tabii şey olacak. Ya tabii bu şu görevlerden de yap-, şuradaki görevlerden de yapabiliyorsunuz da. Burası değil, dur. Bu ne? <laughs> Hepsi birbirine girmiş. Dur. Bakın mesela buradan da biriktirebiliyorsunuz. Ama heh, altmış. Mesela ben bin üzerine çıkınca bin bir mesela ya da bir, yani bin üzerine çıkınca sürücü, uzman sürücü, iki bin beş yüz üzerine çıkınca uzman sürücü, beş bin üzerine çıkınca drift mucidi, on bin puan üzerine çıkan zaman da patron oluyormuşum. Yani olabilir. Peki şimdi ben bir başka bir haritaya girip geleyim bir dakika. Şimdi arkadaşlar başka bir haritaya girdim. Bakalım. Daha doğrusu giriyorum. Bundan girmedi oyuna. Şimdi bakalım bunda var mı? Varsa nasıl görevler var? Aynısı yok bunun muhtemelen ama. Şimdi ben şöyle bir bakayım. Ha, bundan yok herhalde. Peki o zaman buna bir çıkalım. Dur bakalım. Şimdi müzik girer. O telif şey olmasın diye müzik sesi kapatalım. Hmm. Şimdi bir daha şey yapalım. Buradan e, bu şehre bir girelim. Tamam. Burada sonra müzik kesiliyor, o yüzden açabiliriz sesi. Oyunun. Ee, bakalım burada var mı? Şöyle bakıyorum. Ha, kaçış görevi diyor. Hmm. Bakalım bir dakika. Heh. Şimdi o görevi şu aşağıdan gidiliyormuş.
Neyin kaçışı mesela onu mu bilmiyoruz işte. Ha yok aşağıdaymış, bir dakika. Dur bakalım. Neyin kaçışı mesela? Allah Allah. Tabii gidelim hadi bakalım. Bu Beowulf ne yapmış böyle ya? Bakın oyunda birisi var. Tabii yabancı bir isim yazmış kendine. Muhtemelen yabancı ama. Bir kendisinin yanına gidelim bir dakika ilk önce. Gerçi süre geçiyor mu? Neyse sıkıntı yok. Hmm. B M W'si güzelmiş bu arada. Okey. Neredesin lan Beowulf? Bu değil dur. Bu başka araba satıcısı, bu değil. Beowulf nerede? Lan Beowulf neredesin? Burada mısın? Lan dur. Lan Beowulf neredesin? Beowulf kaybolmuş. Tamam. O zaman kendisi. Dur lay. Bir dakika. Dur bak. Abi böyle bu arabayı seçersen bu oyun olur. Beowulf nerede şu anda acaba? Beowulf'u bulsam kurtaracağım. Bulamıyorum ki adamı. Dur harita ya yuvarlan dışına çıkmadan şöyle gidelim. Harita dışına çık. Yuvarlan dışına çıkıyorum zaten. Dur korna çalalım. Hadi be Beowulf. Neredesin ya? La ilahe illallah.
Şimdi bu muhtemelen günlük olduğu için e, sürekli hani gün içinde hep bu. Ama yarın mesela başka görev herhalde muhtemelen. Öyle mi acaba? Ya ben öyle anladım ama. Bu arada Beowulf yok. <laughs> Adamın zaten bulması yarım saat sürdü. Neredesin lan? Acaba ben gözümden kaçırıyorum dedim. O değil mi? O, ha, o değil, merak etmeyin de. Maalesef iptal edeceğiz bu görevi yani. Evet. Yani. Şimdi ben yarım saat Beowulf aramam. Bu arabayı satabiliyor muyum acaba? Bir dakika. Bu araba bana şeyden geldi. otuz gün boyunca oyuna girdiğimde geldi. Bu araba özellikle satılamaz. Ha, satılamıyormuş. Doğru. Şu an hala veriyorum bilmiyorum ama otuz gün boyunca oyuna girerseniz onu verdiydi bak. <clears throat> Ya bu Beowulf var ya, bunu arayacağım. Döveceğim. Çok kaşınıyor. Ya bir dakika ya. Abi aynı yerde veriyorsun demek ki orada bir yerde bu adam. Yani şimdi başka bir açıklaması yok. Ama nerede işte? Sorun orada. Dur, hızlı gitme dur. Şimdi şöyle bak, daha oralar içine girmek oluyor. Şimdi girelim. Yavaş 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 yavaş. Şimdi burada bir şey yok. Orada aralarda da olabilir. Heh. Ben ona hiç bakmadım ama. Yok. Ulan Beowulf.
Seni bulmak için nelere katlanıyorsan insan bir konum atar. Yani. Yok, illa bir söyleyeceğiz bunları yani. Kanka sen orada ne yapıyorsun? Ben seni oradan nasıl bulayım? Ya da oraya nasıl giriyor diyor. Dur bakalım buradan gidiliyor mu? Ben dedim ama bu adam aralarda bir yerlerdedir diye. Peki oraya nasıl giriliyor? Hah, buradan gidiliyor herhalde. Öyle bir yere saklamışlar ki bulmak imkansız. Lan polisler ne ara buluyor bize ben? Yani polis normalde yok ama şeyden geliyor öyle. Görevin şeysi. Allah kahretmesin. Tamam abi. <laughs> Ya hız görevi diye aldım bunu ama bu arabada çok patlatıyor beni. Benim acil kaçmam lazım. Yani acil bir araya saklanmam lazım. Lan beni takip etmeyin. Polis beni o zaman rahat bulur. Heh. Evet. Güzel güzel güzel. Tamam arkadaşlar yani şimdi. Tamam. Şimdilik ee, kurtarma diyelim. Ben bu parayı nereden alıyorum? Ha, benim mağazam yok herhalde burada. Tamam. Ee, Bu ne lan? Evet arkadaşlar. Ee, bugün geçen güncellemeyle gelen özel kaçış görevlerini yaptık. Eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.